Evet arkadaşlar, Erzincan Mollaköy Tepecik mahallesindeyiz. Yaklaşık 40 tane 50 tane hayvan yoncaya düşmüş şekilde ahırlarda şişerek telef oldular arkadaşlar. Evet, köy halkı toplandı arkadaşlar. Çoban kaçmış. Malı bırakmış. Hayvanlar hepsi telef oldu. Evet arkadaşlar.
Hepsi helal. 15-20 tane var. Bunlar ufak var. Burada öyle var. İki tane dev gibiler. Dev gibiler. Onun içinde dana çıkar.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.